Bağlı. Mescid-i Ulu Mescid-i Buralar açıldı. Ee, şimdi aslına uygun bir şekilde tekrar ihya alıyoruz.
Kaleye bir şey yapacağız mı abi?
Kale şu an gündemimizde yok ama aslında etap etap onlara da başlamak lazım. Tabii burada kamulaştırılacak alan var, özel mülkler var. Buraya geliş yoluyla ilgili bir çalışma yaptık mı? Bu yolla ilgili.
Ee, kaplama sorduk başkanım, henüz cevap gelmedi.
Onu da şimdi.
Estağfurullah. Sahaya indiğini anlaşılıyor.
Kalenin içerisine bu Fetih Mescidi'ni inşa ettiler.
Burası kale.
Tabii kalenin içi surların kalıntıları görünüyor. Ee, bu kalenin içerisinde ilk inşa edilen mescit.
Fethiye Mescidi.
Adı Fetih Mescidi. Ee, bunun röleve, restorasyon, restorasyon projelerini tamamladık. Ee, nihayetinde ihalemizi yaptık. Şu an üç buçuk milyon gibi bir bedel görünüyor ama bunlar da keşif artışları oluyor tarihi eserlere kurulun yönlendirmesiyle. Muhtemel beş milyon gibi bir rakama e, burayı tamamlayıp inşallah ibadete açacağız.
Necati Bey imamlık yapar.
İnşallah. İnşallah.
Bu Ahmet nerede?
Evet, bugün AK Parti Manisa Milletvekilimiz, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Murat Baybatur, ilçe başkanımız ve teşkilat mensuplarımız, meclis üyelerimizle birlikte incelemelerde bulunuyoruz. E, restorasyonu devam eden Fetih Mescidi'nde birlikte incelemelerde bulunduk. Yine bilindiği gibi Türkiye'deki en büyük kentsel dönüşüm projelerinden biri olan ve birinci etabının on üç Ekim'de ihalesinin yapılacağı kentsel dönüşüm alanımızla ilgili Sayın Milletvekilimize bilgiler verdik. Tüm bu projelerimizle ilgili bugüne kadarki destekleri, katkıları için tüm hemşehrilerimiz adına ben Sayın Milletvekilimizin şahsında tüm milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Bugünkü ziyaretleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk başkanım. Bugün bizler de ilçe başkanımızla, belediye başkanımızla beraber Şehzadeler ilçemizdeyiz. Bugün Manisa'nın fethinden sonra ilk yapılan mescid, yani Fetih Mescidi diye ifade edilen yerin tekrar adeta küllerinden tekrar abad edilmesi, tekrar restore edilerek Manisalı hemşehrilerimizin hizmetine sunulmasından dolayı son derece memnunuz. Bu noktada gayreti olan, takip eden ve şu an tekrar inşasını başlatan kıymetli belediye başkanımız Sayın Ömer Faruk Çelik'e ben de teşekkür ediyorum. Bu Manisa'mız için simge değerinde çok önemli bir eserdir. İnşallah bu mescit olduktan sonra da burada yine hizmetlerine devam edecek. Burada inşallah yine insanlar namazlarını kılıp hem dua edecekler hem de şehitlerimize de rahmet okuyacaklar. Tabii Tabahane ve Bayın e, Ulu Cami dediğimiz, yani Bayındır, İshak Çelebi mahallelerini kapsayan Kentsel dönüşüm alanlarında buradan görüyoruz. İnşallah on üç Eylül'de Çevre Şehircilik Bakanlığımız marifetiyle on üç Ekim'de pardon, e, TOKİ'nin yapacak olduğu ihaleyle beraber bu bölgedeki insanlarımızın e, evlerine kavuşması ve buraların daha modern şekilde olması yoluyla, sosyal donatı alanlarıyla, eğitim alanlarıyla inşallah Manisa'nın en güzel yeri olan bu dağın etekleri tekrar inşa edilecek, ihya edilecek ve böylelikle de hemşerilerimizin hizmetine sunulacak. Ben de e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, TOKİ Başkanı'na ve ekibine ve tabii ki burada belediye başkanımızın gayretli takibi, gayretli çalışmasından dolayı belediye başkanımıza ve bu işin motor gücü olan teşkilatımıza ve şahsında ilçe başkanımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah Manisa'ya hizmetlerimize devam edeceğiz. Manisalı hemşerilerimiz için çalışmaya devam edeceğiz. Allah utandırmasın.